Ay ay. Merhaba sevgili yaylar. Temmuz girmeden bitireceğim dedim ama bir Temmuz'u ancak yetiştirdim. Umarım bana kızmadınız. Hemen başlayalım sizinkine bakalım. Temmuz ayı size neler getirecek, neler götürecek. Bu açılımdan sonra kısmet olursa iş para için kartlar çekeceğim ve ee, bir de şifaya vesile olmak için belki sarkaç çalışacağım. Vakit kalır, çok uzun bir şey olmazsa, çok yorucu bir şey olmazsa e, birkaç kişiye soru cevap da alabilirim. Herkese alabilmem mümkün değil. Böyle ani jestler olabiliyor ama ondan sonra işte ben hakkımı alamadım falan gibi şeylerle yaklaşım göstermezseniz çok sevinirim. Çünkü burada bir hak hukuktan bahsetmek mümkün değil. Ee, sevgi çerçevesinde bu akşam olmaz, yarın olur, öbür gün olur ama kendimi çok fazla yormadan elimden geldiğince sizlere jestler yapmak istiyorum. Şimdi bakalım sevgili yaylar için Temmuz ayı nasıl bir enerjiyle gelecek? Şöyle bir, bir hafta on gün öncesinden gelen enerjilere bakacağım. Bakalım bu enerjiler bizlere yaylar için neler verecek? Niyetinizi alın ve bu açılımı dinlerken enerji kanalları aktif olduğu için kendinizi de koruma altına almayı talep edin. Rakam Reiki'nin dönüştürücü enerjisini de sizler için açmaya niyet ediyorum. Evet. Bir böyle e, inatlaşma mı yaşadınız bir hafta on gün öncesinde? Bu kısım iş, para, aşk herhangi birinden gelebilir. Sadece bir konu üzerinden de gelebilir. Temmuz ayında sizin için ne ön plana olacaksa. Ee, bir boğa burcunu da temsil eden kartımız geldi. Bir konuda sabit fikirlilikten bahsediyor olabilir. Şu camı kapatayım, dışarıdan geliyor. Biraz gelenekçi bir yapıdan bahsediyor. Bu işvereniniz olabilir, iş, e, bir şeyler paylaştığınız insanlar olabilir ya da hayatınızdaki kişi olabilir. Biraz ruhsal olarak e, inançları da sorgulayabilen bir kart.
Böyle bir e, dönemle ilgili bir bilgi vermeye çalışıyor bu kart bize. O evet, biraz kararsızlık, yani karar verirken zorluk çekmek. E, belki de şu anda da bu durumda olabilirsiniz. Bir tıkanıklık yaşıyor olabilirsiniz. Ya da bir tıkanıklığa yol açan bir olay yaşanmış olabilir. Ee, yani bir hafta on gün öncesinde diyoruz ama bu bir süreç. Yani belki daha öncesinin getirdiği bir takım tıkanıklıkları anlatmaya çalışıyor sanki. Hayatınızda böyle e, biraz ısrarcı bir durumdan bahsediyor ve sanki sizi bir karar almaya zorluyor ama e, bakalım. Yani bilmediğiniz bir şeyle ilgili bir şey de öğrenmiş olabilirsiniz. Ya da bu kararsızlık sürecini atlatıp işte bunun e, güzel kutlamalarını yaşamış da olabilirsiniz. Şimdi sizin hislerinizin çok kuvvetli olduğunu da şu iki kart bize söylüyor aslında. Sanki bu öğrendiğiniz şey işinize yaramış ve bir kutlamaya neden olmuş gibi gör- görünüyor. O bir kartı geldi. Karma kartı, bir mahkeme gibi de düşünebilirsiniz. Yani ee, bu süreç sizin karmanıza yaramış da olabilir. Çünkü şurada bir kutlama var. İlginç bir süreç. Oo, ani gelişen bir olaydan da bahsediyor bize kartımız. Ee, ama bu gelişmeler umarım sizin yararınıza olmuştur. Yani şu kutlama kartı bana öyle bir ümit veriyor. Yani belki bir işte karma, yani karma nedir? Hesaplaşmadır. Ee, böyle bir hukuki bir durumunuz falan varsa böyle bir hesaplaşmayla e, aniden hızlı olayların gelişmesi. Şu da şimdi bir din adamıdır ama aynı zamanda üst makam bir kişiyi de gösterebilir. Eğer ki böyle bir durumunuz yoksa da bu karma yönünde e, önünüzü açmanız ve kendinize bir yol çizebilmeniz için harekete geçmeniz gerektiğini veya harekete geçme eyleminde bulunduğunuzu, bazı düşüncelerinizin hızlandığını söylüyor. Ay, çok güzel bir güneş kartı geldi. E, bu her şeye rağmen ruh halinizin iyi ve dengenin dengenin de düzgün olması ya da mesela ne yaşarsanız yaşayın olayların karşısında iç duruşun gayet mükemmel olabilir. Çünkü güneş zaten ateş elementinin gezegenidir ve e, hani her şeye rağmen şansınızın yaver gitme ihtimalinden de bahseder. Kaynaklarının ve koşullarının iyi olabileceğini söyler. Şimdi kararsızlık geçirdiğin konu bir şeylerin bitirilişiyle ilgili. Biraz da bu zihinsel, belki beyninizde çok uzun bir süredir karar veremediğiniz ya da zihninizde. Ee, burada şimdi Aziz kartı bir evlilik sürecinden de bahseder. Uzun süredir karar veremediğiniz, bitse mi devam mı etse diye ikilemlerde kaldığınız konuyla ilgili artık bir çözüm bulmak adına harekete ve eyleme geçebileceğinizi ya da geçmeye teşebbüs edip ya da bunun e, niyetine girmekle ilgili. Şimdi e, bu süreçle ilgili pozitif bir kart geldi. Tılsım Prensi. Yani bu durumun netleşmesiyle ilgili bir e, hareketlenme olmuş olabilir. Bir kazanım yaşamış olabilirsiniz. Çünkü burada bir pozitiflik veren e, güzel bir kart geldi. Yani tam bir işte yüzde yüz atılmış bir adım olmasa da en azından kafanızda bir netleşmeyi gösteriyor olabilir. Ee, yani evet, pozitif bir sürece sanki üzerinizde bir ağırlık olarak, yük olarak kalan bir konuda bir kafanızda netleşmenin olması ve bununla ilgili de e, pozitif bir dönüş. Yani belki küs olduğunuz bir insanla küslüğü bitirmek olabilir. E, ya da küslüğü, güneş kartı var çünkü. Yani pozitif bir geri dönüş. Bu bir arkadaşınız, bir iş konusu, ya yarım kalmış bir işe dönüş veya ki e, bitsin mi devam mı etsin dediğiniz ilişkinizle ilgili de pozitif, çünkü kutlama kartıyla da geldi. E, güzel bir kart. Güzel bir kart geldi. Buradan yani belki de bir haber almayı bekliyordunuz. Alacağınız haberin sizi çok mutlu etme ihtimali de var. Ee, ya da bu olayın evreleri esnasında hani böyle bir mahkeme açacaksanız, bir şeyleri bitireceksiniz ya da bir mahkemeniz varsa güneş kartı size pozitiflikleri verirken tılsım şövalyesi de pozitif sinyalleri veriyor olabilir. Yani atacağın adımla ilgili bir kafanda ikilemler varsa bunları aşmış olma ihtimali çok kuvvetli. Ya da şu anda bunu dinleyip böyle bir niyet almışsan, evet, güneş kartı size evet diyor. Hmm, bu karma ikili ilişkileri yansıtan bu ortaklıklar da olabilir ama Ee, daha ziyade sanki bir duygusal partner, hayat arkadaşı, karmik eş, siz belki onu ruhsal, e, kadersel eş olarak görmüş olabilirsiniz ama o kişinin karmik bir partner olma olasılığı kuvvetli. Belki de bunu buna karar vermeye çalışıyordunuz. Yani benim kaderim mi yoksa karmik bir ilişki mi, netleşsem, bir an önce harekete geçsem diye evre yaşamış olmanız söz konusu. Atacağınız, başlatacağınız adımın gelişmelerinin nasıl olacağını çok da böyle kestirememiş görünüyorsunuz. Yani bir sürü size sonuç getirebilir. Birden fazla sonuçları olabilir bu atacağınız adımın. Sizin için faydalı mı değil mi diye düşünüyorsanız güneş kartı olumlu. Bir küslüğü bitirip barışalım mı diye düşünüyorsanız, yani bu da çok net değil açıkçası. Burası çok net değil. Şimdi günümüze doğru bir gelelim bakalım sevgili yaylar. Evet, bir değnek kralı, değnek dokuzlusu, dünya kartı, adalet ve değnek beşlisi. Şimdi yani şöyle söyleyeyim. Değnek kralı ya da kraliçesi, saraylı kartlarda şey fark etmez. Şimdi kendi içinizde büyük bir çatışmada olabilirsiniz. Ee, ya da artık masaya yumruğunuzu vurmanın zamanının geldiğini hissediyor olabilirsiniz ve konfor alanınızdan çıkmanızı gerektirebilir bu durum. Yani belki yıllardır bir takım alışkanlıklarınız vardı. Yani alışkanlık babında giden bir iş ortaklığı, hayat ortaklığı, e, aynı evi paylaştığınız insan gibi konular. Ama burada artık konfor alanından hani böyle bir türlü bu adımı atmaya cesaret edemiyor olabilirsiniz. Fakat dünyanız artık bu adımı atmanız gerektiğini size söylüyor. Ve burada ikili bir ilişkiden bahsediyor. Siz evli bir yaysanız ve ilişkinizde cidden sorunlar ve problemler varsa e, siz ya da karşı taraf bu işi taşımak istiyor olabilir. Bu da iki tarafında yani sanki böyle bir mahkeme olursa dünyanın sonu gelecek gibi e, oldukça kızışacak enerjilerden bahsediyor. Yani bir şeyden korkuyorsunuz. Sanki böyle bir mahkemeyi açmak istiyorsunuz ama bir şeyden korkuyorsunuz. Hani çıkabilecek kavga, gürültü ve patırtılardan korkuyor olabilirsiniz. Yine dediğim gibi belki bir iş ortaklığını bitirmeniz gerekiyor. Veya işte ailenizle yaşıyorsanız belki artık ayrılmak, kendi alanınıza geçmek. Ama kısacası sizi siz yapan kararlılığınız güneş kartının altına geldi. Atacağınız adımlarda güneşin enerjisinin size yardımcı olacağını ve böyle bir durum varsa lütfen Hani sırf ya işte kim uğraşacak şimdi, kavga gürültü kopar bilmem ne olur gibi şeylerle kendinizi geride bırakmayın. Çünkü güneşin enerjisi sizinle görünüyor. Temmuz'un başlarında içsel korkularınızla karşı karşıya kalacağınız bir başlangıç. Yani böyle sanki bu insan, ya bir insanla bir şey bu. Kılıç üçlüsü, kalp kırıklığı, kılıç sekizlisi. Buraya iki kart birden geldi. Şimdi bu insan, siz erkek bir yaysanız da e, dişil bir enerji ama bu insan sizin e, sanki varlığıyla hep aslında sizin korkularınızı, korkularınızla baş edebilmenizi sağlamış ama bir şeyler belki de artık yürümüyor ve bu durumu bitirdiğim takdirde işte e, ne yapabilirim? Fakat e, bu ilişkide dünya, ya bu ilişki dünyanızı aslında biraz baltalıyor da olabilir. Bu pozisyon, bu ilişki. E, fakat bu konuyla ilgili güzel gelişmelerin olabileceğini, yani siz aslında sanki kendiniz bir atağa geçmek ve elinizdeki kozları kaybetmek istemiyor olabilirsiniz. Eğer böyle bir riskiniz varsa da bunun sonucunda güzel gelişmelerin, yani e, beklemeyi tercih etmişseniz karşı taraftan bir atağın gelebileceği ve güzel sonuçların olabileceğini söylüyor. Yani yıldız kartı bu konularla ilgili bir takım duyumlar almış ya da alacak olabilirsiniz. Fakat artık bu böyle e, hüzünlü bir şey. Yani bitmesi mi gerekiyor, devam mı etmesi gerekiyor? Buna bir türlü karar veremediğiniz için e, sıkıntıdaysanız artık e, belki de bu insanla tamamen ve tam olarak barışacaksınız. Yani bir türlü yürüsün mü bitsin mi enerjisine geçilemeyen bir ilişki ise, sürüncemedeyse, uzun süredir ayrı yaşıyorsanız, kalbinizi kırmışsa mutluluğun habercisi geldi. Ve e, yani atacağınız adım ne olursa olsun sonu zaferle, sonu zaferle taçlanacak ve ıı, hak etmediğinizi düşündüğünüz muamelelere maruz kalıyorsanız yine burada hakkınızın size teslim edileceği, hakkınızı alabileceğinizi söylüyor. Ve olası Temmuz'un sonlarına doğru. Sevgili yaylar, hayatınızda, genel olarak hayatınızda Parasal konuyla ilgili ya da bir evlilikle ilgili sorunda olan, yani burada sanki akan yay enerjisi eş ve yani eş veya eş olmakla ilgili, belki uzun süredir birlikte yaşıyordunuz ee, ama işte bitsin mi devam mı etsin ya da eşinizle anlaşamıyorsunuz, bitsin mi devam mı etsin aşamalarındaysanız Temmuz ayı bunun sanki karar ayı, zafer veriyor üstelik size. Zaferle taçlandırıyor. En çok istediğiniz şekilde olacak her şey diyor. Bakalım Lenormand buraya nasıl bir kehanette bulunuyor. Yani çok istediğiniz zaferi elde etme ayı olarak geliyor. Temmuz özellikle sonu size zaferlerle geliyor. Evet, saat, zaman, zaman bakalım. Yani zamanı gelmiş diyen Lenormand'ımız geldi. Yuva, o kadın, haç. Şimdi siz yaysanız sizi çok üzen, e, yuvanızdaki ile ilgili sürecin geldiğini söylüyor. Siz dişil bir yaysanız da yine bunu tersine olarak alabilirsiniz. Ve yepyeni bir hayat yolculuğundan bahsediyor burada. Yani sizi üzen ilişkinizle ilgili, bu iş olur, aşk olur. Aşk ilişkiye de bakacağız zaten. Bir insanla sürecinizden bahsediyor burası. Ya da bir işle, bir ortaklıkla. Temmuz ayında burada sorunlar varsa, problemler varsa ve bitirip özgürlüğünüze kavuşmak istiyorsanız bu kararı alabileceğiniz, tüm korkularınızı geride bırakarak e, başarılı bir sonuç alabileceğinizin bilgisine ulaşarak adımınızı atabileceğiniz ve sizin için zafer olacağını. Ha yok, bunu barışmayla devam ettirmek istiyorsanız da bu noktada da yine zaferin sizin olacağını müjdeliyor. Yepyeni bir yolculuk kısacası. Yani sizi uzun bir süredir üzen, yoran, bir türlü karar veremediğiniz konuyla ilgili netleşme Allah'ın izniyle inşallah Temmuz ayında sizle olacak geliyor. Pekala, aşk ilişki olarak sevgili yaylara bakalım. Temmuz neler veriyor? İlk on günü. Partner sizinle ilgili ne düşünüyor? Demin de Aziz kartıyla açmıştık. Size bakış açısı av. <laughs> Ee, partner, partner size bakış açısında biraz sabit fikirli olduğunuzu, biraz paraya belki de önem verdiğinizi, e, kendisine yalan söylüyor olma ihtimalinizi düşünüyor. Biraz sizi sanki ihanetle, aldatmayla, yalanla suçluyor. Tabii eril dişil pozisyonu fark edebilir. Ee, yani siz bir erilseniz hani kız arkadaşınızın size çok fazla güvenmediği veya ona bir evlilik vaadinde bulunup bu konuda yalan söylediğiniz, çünkü Aziz kartında da Tılsım Kralı'nda da vardır, bir evlilik teması vardır ve bu konuyla ilgili ona yalan söylediğinizi, umarım eşi olup da sizi yalancılıkla veya ihanetle suçlamıyordur. Bakalım sizin partnere bakış açınız nasıl? Evet, siz partnerinizin sevgili yay, bir konuyla ilgili zafer kazanmak istediğini düşünüyorsunuz. Bu konu onu üzmüş, biraz partnerinizi üzgün, küskün, mutsuz, böyle hayatta hiçbir şeyle ilgi duymayan, o zafere odaklı olarak görme ihtimaliniz var. Ee, sizin bakış açınızda partneriniz böyle yer alıyor. Belki de işte onunla böyle aldatma konularıyla ilgili tartışmalar yaşandıysa bu tartışmaların akabinde üzgün bir duruş olduğunu görüyorsunuz ve belki de bir sinir harbiyle siz evden gittiniz. Hani böyle yayların çok fazla üzerine gelmeye de gelmez. Belki tartışma oldu, büyüdü ve siz gittiniz, terk ettiniz. Ee, o sizden bir adım bekliyor ve küskün davranıyor, işte duyarsız davranıyor. Yani sizden belki bir özür bekliyor. Burada onun bir zafer elde etmek istediğine dair, güçlü bir konum elde etmek istediğine dair bir bakış açınız var. Peki partner bu ilişkide kendini nasıl hissediyor? Sevgili yay, partnerin tamamlanmak istiyor. Yani bu ilişkide aslında e, biraz evlilik takıntılı bir partnerin mi var bilemiyorum. Bu ilişkiyi bir şeyle süslemek istiyor. Yani böyle bir tamamlanmak, büyük bir aile olmak, bu konuyla ilgili hareketlenmelerin gelmesi şeklinde sevgili yay, partnerinden bu ilişkide kendini evlilik enerjisinde gördüğünü söyleyebilirim. Sen bu ilişkide kendini nasıl görüyorsun? Sen bu ilişkide atağa geçmek istiyorsun, atağa geçmek istiyorsun ve aslında partnerin ne düşündüğüyle ilgili bazı bilgiler alacaksın ve o bilgileri almak için bekliyorsun. Yani o bilgileri alıp atağa geçeceksin. Aziz kartı var, Azize kartı var. Burada e, ruhsal anlamda da bir şeyler var. Yani sadakat konusu sanki çok fazla gündeminizde olacak Temmuz'un ilk on gününde.
Partner bu ilişkinin geleceğini, olası geleceğini nasıl görüyor? Oo, of of of. <laughs> Sevgili yay çok güzel. Belki partneriniz size çok belli etmiyor ama diyor ki yani bu ilişkinin geleceği aşk, evlilik, mutluluk. Yani siz bir dişil yaysanız da aklınızdaki bir kişi benimle evliliği ile düşünüyor mu, ileride nasıl bir ilişki istiyor diye sorguluyorsanız bu kartlar size evlilik diyor. Partnerinizin bu ilişkinin geleceğini evlilikle, sevgi ve aşk evliliği olarak da görüyor. Yani duy- sağlam duyguları var. Siz bu ilişkinin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Yani siz de e, bu insanla hayatınızı birleştirmek istiyor olabilirsiniz. Fakat siz duygusaldan biraz daha böyle katı bir düşünce yapınız var. Yani e, duygusal yanınız da var. Fakat yeri geldiğinde duygusallığınızı bastırmayı başarabiliyorsunuz. E, ya bu ilişkinin geleceğinde bir takım kriterleriniz var. Yani evet, bu kriterler uyarsa ben bu evlilikte yer alırım gibi bir durumunuz. Yani bir kılıç kraliçesi gibi gelmişsiniz. Keskin zekalı, soğuk, yani istediği şeyi elde edene kadar sabit bir duruş sergileyebilir kılıç kraliçesi. Partnerin sizinle ilgili duyguları ne? Gerçi kupa kralı, kupa şövalyesi olarak geldi. Partner sizin terk edip gitmenizden gerçekten korkuyor. Yani gerçekten burada bir terk edilme duygusu anlamda partneriniz terk edilme, siz erilseniz de dişilseniz de partneriniz onu bir anda bırakıp arkanızı dönüp gidebileceğinizden korkuyor. Sizin partnerle ilgili duygularınız nasıl? Evet, sizin partnerle ilgili duygularınızda da hani bu kılıç onlusu deminki genel açılımda da gelmişti. Bitsin mi, devam mı etsin? Ee, artık bunu güçlü bir şekilde netleştirmek istiyorsunuz. Ondan sonra karar vereceğim. Hala seviyor muyum, sevmiyor muyum? Böyle bir durum var. Gelişmeler, olası gelişmeler nasıl? Araba kartı, kılıç sekizlisi. İleriye gitmek isteyeceksiniz. Yani e, küsseniz de bir barışma isteği enerji olarak araba kartıyla var ileriye gitmekle ilgili. Fakat yani burada eli kolu bağlayan bir durum var. Yani ya siz partnerden adım bekliyorsunuz, o da sizden bekliyor. Sonunun nasıl olacağını bilememek iki tarafı da bir harekete geçmekten alıkoyuyor olabilir. Olası sonuç. Kriz biraz daha, ilk Temmuz'un ilk on gününde biraz daha kriz devam edebilir. Fakat her iki tarafında özlemin ağır basacağı ve e, bu özlem neticesinde bu askıya alma durumunu toparlayabilme ihtimali kuvvetli olacak görünüyor. Lenormand'ın kehanetine bakalım. Mezar, kuğular, yüzük. Hani demin demiştim ya, karmik bir eş mi yoksa ilahi bir aşk mı? Ee, burada kartlar Lenormand diyor ki bu karmik bir değil, bu aslında ilahi bir aşk ve yüzük içeriyor. Sağlam bir temele oturacak diyor sevgili yay. Yani ciddi bir şekilde şu anda belki bitirme aşamalarındasınız ama bitti mi bitmedi mi bir türlü karar veremiyorsanız ya da işte bitirsem mi bitirmesem mi? Kartlar diyor ki ne bitirmesi, hop hop diyor, ne bitirmesi. Tüm sorunlarınızı aşma ihtimali çok kuvvetli olarak geliyor. Tabii ki yine her şeyin en doğrusunu yalnızca Yüce Rabbim bilir. Haddimiz dahilinde bakmak, sorularınıza cevap vermek istedik. Peki, hayırlı olsun. Görüşürüz.